Merhaba sevgili öğrenciler. Emrah Yıldız ile Kimya dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz mol kavramı. 100 tane öğrenciye sorsam, 10 popüler cevap arasam, kimya dersinden hangi konuyu daha çok anlatmamı istersiniz desem, kesinlikle hepiniz dersiniz ki hocam mol kavramını anlatın. Çünkü Türkiye'nin dört bir yanından o kadar çok mesaj geldi ki hocam mol kavramını anlatır mısınız, sizden mol kavramını dinlemek istiyoruz diyenler. O yüzden bugünkü dersimiz mol kavramı sevgili öğrenciler. Mol kavramı denilince öncelikle mol kelimesini bir öğrenelim. Mol nedir? Mol kelimesi Avogadro sayısı kadar tanecik taşıyan madde miktarına denir. Evet, yazıyorsunuz. Avogadro sayısı kadar tanecik taşıyan madde miktarına denir diyorsunuz. Mol niçin önemli sevgili öğrenciler? Futbol golsüz, kimya molsüz olmaz da o yüzden. Çünkü mol kavramını öğrendikten sonra kimyasal hesaplamaları yapacaksınız. Kimyasal tepkimelerdeki harcanan, oluşan, artan kısımları öğreneceksiniz. Bitmedi, kimyasal tepkimelerde enerji, kimyasal tepkimelerde hız, kimyasal tepkimelerde denge gibi ne yapacaksınız? Konuların da altyapısı mol kavramı olacak. Hem YGS'deki kimyanın temel yasalarda çünkü ortak olan bir nokta vardı. Bunu anlattım. Aynı zamanda da LYS'de çıkıyor sevgili öğrenciler. Mol kavramı çok önemli o yüzden. Ne dedik ilk başlangıçta? Mol. Avogadro sayısı kadar tanecik taşıyan madde miktarı. Pekala, Avogadro demişken Avogadro nedir? Tabi bu arada mol sembolü nedir sevgili öğrenciler? N ile gösterilir diye notumuzu alalım. Evet. Avogadro. Avogadro dediğimize göre sevgili öğrenciler karbon 12 izotopuna göre belirlenmiş. Evet, unutma. Karbon 12 izotopuna göre 12 gram karbondaki atom sayısına ne denir sevgili öğrenciler? Avogadro denir. Peki Avogadro sembolü ne ile gösterilir? N olabilir, N0 veya Na ile gösterilir. Sembolü bu. Pekala, Avogadro sayısının değeri neye eşittir? Bazı sorularda size bu şekilde verecektir. Bazı sorularda size 6 çarpı 10 üzeri 23 olarak verecektir. Soruda size nasıl veriyorsa ona göre gideceksiniz. Peki hocam bu nasıl bir değer? Sevgili öğrenciler, Avogadro bu sayısal değer çok önemli. Niçin mi? Bakınız. Bakınız. 6 10 üzeri 23 demişim. Bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Bak. 10 üzeri 23 dedik. Şimdi ben size genel kültür olarak bir şey öğreteceğim. Şimdi para birimi olarak ifade edersek bunu. Kaçlar basamağı? Binler basamağı. Kaçlar? Milyonlar. Yazalım bak. Binler. Artık 1 milyonlara başlayacağız bu kısımda. Burada milyarlar. 999 milyar gibi. Burada sevgili öğrenciler bakınız.
Trilyonlar. Artık şu kısımlar katrilyonlar. Buraya kadar hepiniz duymuşsunuzdur. Buraya kadar problem yok. Para birimi olarak saymaya kalkarsak. Bak bu kadar sayısal şunun başına bir koyarsanız katrilyon oluyor. Evet. Ama hala devam ediyor. Bak sayıya bak, Avogadro sayısına. Şu kısım ne olacak? Kentilyon. Evet. Neymiş? Kentilyon. Evet. Bu kısma baktığınız zaman seksilyon. Bu kısımda septilyon. Evet. Genel kültürde şu an ne öğrendiniz? Bak, katrilyona kadar kesinlikle duymuşsunuzdur. Kentilyon, seksilyon ve septilyon olarak devam ediyor. Yani para birimi olarak ifade etsek bile yetişemiyorsunuz. O kadar büyük bir değer. Hatta şöyle de ifade edebiliriz. Türkiye'nin yüz ölçümü, bak bir örnek daha veriyorum. Türkiye'nin yüz ölçümü olarak 780, yaklaşık olarak 786.532 kilometre kare olması gerekiyordu. Evet. Bu şekilde 786.532 kilometre kareydi yanlış değilsem. Bunu metrekareye çevirelim. Metrekareye çevirelim. 700, hatta şöyle yazalım. Bu kısmı virgüle ayıralım. 7.86532 dersem 10 üzeri 5 buradan gelir. Metrekareye çevirirsem 10 üzeri 11 olur. Evet. 7.86 işte bu sayısal değer çarpı 10 üzeri 11. Bu ne? Metrekareye çevirdim şimdi. Kilometre kare yüz ölçümünden metrekareye çevirdim. Sevgili öğrenciler, Türkiye'nin yüz ölçümündeki her metrekareye şu kadar fasulye koyalım. Bak fasulye veya silgi veya aklınıza ne geliyorsa. Diyelim ki 8 çarpı, şimdi çok büyük bir değer olduğu için fasulye diyelim. 8 çarpı 10 üzeri 11 gibi bir fasulye koyalım. Sevgili öğrenciler, her metrekareye bu kadar fasulye koyduğunuz zaman Türkiye'de yaklaşık olarak neye tekabül olacak? Avogadro sayısına tekabül olacak. Yani o kadar büyük bir değer ki şu değere bak, koyduğunuz fasulyenin miktarına bak. Bu kadar büyük, her metrekareye bu kadar fasulye koyacağım. Türkiye'nin yüz ölçümüne o kadar fasulyeyi yerleştireceğim. O neye tekabül ediyor? Avogadro sayısına. Yani şu an Avogadro sayısının büyüklüğünü anladınız mı? Öncelikle bunu bileceksiniz. Avogadro sayısı 6.02 veya 6 çarpı 10 üzeri 23'tür. Unutmayın sevgili öğrenciler. Bu kadar taneciye ne demişler? Bak, bu kadar taneciye 1 mol demişler. Bitti. Avogadro sayısı kadar tanecik taşıyan madde miktarına 1 mol denir. Ne kadar bak rahatlatmışlar bizi. Dolayısıyla bu tanecik neymiş? 1 mol olarak ifade ediliyormuş. Bunu bildikten sonra öğrenmemiz gereken şey atomik kütle birimi. Atomik kütle biriminin sembol olarak AKB olarak yazılacaktır. AKB nedir sevgili öğrenciler? Bakınız. Atomik kütle birimi karbon 12 izotopunun Yani bu kadar tanenin, yani bir tane bu, çünkü şöyle soruldu. 2 sene önce LYS mol kavramı sorusu şöyle geldi. AKB biriminin tanımı olarak soruldu. Bir tane karbon 12 izotopunun 12'de birine 1 AKB denir. Bak, başladığım yer bir tane. Şimdi 1 mol karbon 12 izotopu değil. Bir tane karbon 12 izotopunun 12'de birine. Yani bu ne demek? Elimde portakal olsun. Hayal et, elimde bir portakal var. Portakal 12 dilimli ve eşit büyüklükte ve eşit hacimde. Düşünün, portakalı soydum. 12 dilimi var. Eşit büyüklükte ve eşit hacimde. O 12 dilimdekinin bir taneki, oradaki bir tanedeki dilim bize neyi veriyor? AKB'yi veriyor. Yani bunu karbon 12 izotopuna göre düşündüğümüzde bir tane karbon atomunun 12 tanesindeki bir tanesini ne diyormuşuz biz? AKB diyormuşuz. Pekala. AKB deyince en iyi bilmeniz gereken şey şudur. Bak. 1 AKB 1 bölü N gramdır. Çapraz çarp. N çarpı AKB 1 gramdır. İşte parola. Sevgili öğrenciler, birinci parolamız bu. Yukarıda da bir parola öğrendik. N tane eşittir 1 mol. Evet. Şu an mol kavramına yeni çalışan öğrenciler şunları yapacaklar. N tane 1 mol, N tane 1 mol, N tane 1 mol, 3000 milyon gibi. N tane 1 mol, N tane 1 mol. Yani N tane eşittir 1 mol demek. Sonra ne öğreneceksiniz? N çarpı AKB 1 gram. N AKB 1 gram, N AKB 1 gram, N AKB 1 gram. Ne yapacaksınız? Sürekli bunları tekrarlayacaksınız. Unutmayın. Bunlar temel bilgiler. Bunları öğrendikten sonra mol kavramı aslında zor değildir ama çok terim var. Yani mol kavramı aynı kapıya çıkan 4-5 tane kelime var. Bu kelime oyunları olduğu için zor geliyor size. O yüzden kütle kelimesinden başlıyorum. Bakalım kelimelerle nasıl oynuyorlarmış. Evet, molü öğrendik, Avogadro'yu öğrendik, AKB'yi öğrendik. Oradan N tane 1 mol, N tane 1 mol. Sonra ne öğrendik? NAKB 1 gram, NAKB 1 gram öğrendik. Şimdi sevgili öğrenciler bakalım kütle deyince aklınıza sadece kütle. Yani ağırlık, yani M geliyor. Sevgili öğrenciler mol kavramında kütle deyince bakınız neler karşınıza geliyor. 1. Atom kütlesi. 1. Atom kütlesi. 2. Mol kütlesi. Kelimelerin farklılığı. Aynı kapı. 3. Molekül kütlesi. Bitmedi. 4. Formül kütlesi. Böyle sorulacak. 5. İyon kütlesi. Bak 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 bak. Kütle deyince bitmiyor. Atom kütlesi var, mol kütlesi var, molekül kütlesi var, formül kütlesi var, iyon kütlesi var. Kütle deyip geçmeyecekmişiz. Ama aynı kapı. Mesela oksijen bir atomdur değil mi? Mesela 1 mol oksijen atomunun ağırlığı kaçtır? Bunu parantezesi ifade edecekler. 16 gramdır. Bitti. Aynı şekilde 1 mol oksijen, mesela mol kütlesi demiş. Herhangi bir bileşik olabilir. Atomla molekül farkını hemen göstereyim. Oksijen de bir moleküldür. 1 mol oksijen molekülünün ağırlığına denir. Sonuçta ikisinin de, yani oksijen atomu ve oksijen molekülü için aynı zamanda ne denebilir? Mol kütlesi denebilir. Yani ne yaptım? Terimler farklılaştı. 1 mol oksijen atomunun ağırlığı 16 gramdır. 1 mol oksijen molekülünün ağırlığına denir. O da kaç gramdır? 32 gram bölü moldür oksijen molekülü. 1 mol oksijen atomu ağırlığı 16 gramdır. 1 mol oksijen molekülünün ağırlığı da 32 gramdır. Evet. Ne yaptık? Atom olduğu için atomdan, molekül olduğu için molekül olarak bize maddeyi vermek zorundadır dedik. Sonuçta ikisi de mol kütlesine girermiş. Yani 1 mol oksijen atomunun ağırlığı, 1, bak ikisini de mol mol ifade ediyorum. 1 mol oksijen molekülünün ağırlığı. Bunu da ifade etmiş olduk. Formül dediği zamanda da artı ve eksi iyonlar olacak. Örnek sodyum klorür bileşiği. 1 mol sodyum klorür bileşiğinin formül kütlesi sodyum 23'tür. Klor 35,5'tur. Bazen de 35 verirler. Fark etmez, 35 veriyorum ben. 38 gramdır diyelim. 1 mol dedikten sonra 38 gramdır, 58 gramdır diyoruz. Evet. İyon kütlesine geldiğimiz zaman da sevgili öğrenciler örnek verelim yine. 1 mol kükürt iyonunun kütlesine denir diyeceksiniz. Yani buradaki kütlenin hepsi aynı kapıya çıkıyor. Sadece terimler farklı. Mol kütlesi biraz geniş kapsamlıymış. Atom da olabilir, molekül de olabilirmiş. Atom kütlesi dediği için sadece atom olması gerekiyor. 1 mol oksijen atomunun ağırlığı. Molekül kütlesi olması için sadece oksijen molekül olması gerekiyor. 1 mol oksijen molekülün ağırlığı. İlla O2 molekülü mü? Hayır. Molekül olması gerekiyor. Buna dikkat edeceksiniz. CH4 molekülü, F2 molekülü, klor molekülü, işte H2O molekülü gibi. Formül olması için bir iyonik bileşik olması gerekiyor. İyon kütlesi olması için işte iyon artı yük veya eksi yük iyon olması gerekiyor. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Kütle öğrendikten sonra şu kelimelere dikkat edeceksiniz. Parolaları tekrar yazıyorum. Bak özellikle parola, mol kavramını anlayabilmek için n tane 1 mol, n tane 1 mol unutma. N AKB 1 gram, N AKB 1 gram unutma. Bu parolaları her zaman yazacaksınız. Bak, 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 bak. 1 mol atom ile 1 atom eşit midir?
Eşit midir sevgili öğrenciler? Hayır. Niye? Bu bir silgi. Ben buna 1 mol silgi diyebilir miyim? Hayır. Çünkü 1 mol silgi kaç tane? N tane. Yani 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane. O zaman ne diyeceğim? 1 mol silgi ile 1 silgi aynı şey değil diyeceğim. Unutma bunu. Çünkü 1 mol dediğim zaman 6.02 çarpı 10 üzeri 23. Ne yapacaksınız? Eşit değil diyeceksiniz. Pekala 1 mol molekül eşit midir? 1 moleküle. Evet. Herhangi bir su molekülü. Bir tane su molekülü 1 mol su molekülü eşit midir? Asla. Ona da dikkat edeceksiniz. Evet. Burada demek ki terimlere bir tane mi demiş? 1 mol mü demiş? Bunlara dikkat edeceksiniz. Evet. Bir terim daha öğretiyorum. Terimler öğretirken. Diyecek ki size atom gram, molekül gram, formül gram, iyon gram diyecek. Sevgili öğrenciler, 5 atom gram, 855 molekül gram, 3 formül gram, 1907 iyon gram, 1907 iyon gram diyecek. Ne diyeceksiniz? Mol, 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 mol. Size bu kelimeleri kullanırsa 5 atom gram 5 mol demek. 1907 molekül gram 1907 mol demek. Evet, bu sayı benim için çok değerli bir sayı. 1907 formül gram 1907 mol demek. 1907 iyon gram 1907 mol demek. Bu kadar basit. Ne yaptınız? Şu an terimleri yavaş yavaş öğrendiniz. Paroladan başladık. N tane 1 mol, N tane 1 mol tekrar. Yani N AKB 1 gram, N AKB 1 gram parolalar cepte. Kütleleri aynı kapıya çıkanları bu şekilde ifade edilebilirmiş. Cepte. Atom gram mol demekmiş. Molekül gram mol demekmiş. Formül gram mol demekmiş. İyon gram mol demekmiş. Bu da cepte. Bir tane de 1 mol asla birbirine eşit değildir. Bir tane 1 mol eşit değildir. Bir tane 1 mol eşit değildir. Bunu unutma. Ne diyeceksiniz? 1 mol n tane, n tane de bir tane eşit olamaz. Çünkü n tane çok büyük bir değer oldu dedik. Size yüz ölçümden bahsettik filan filan filan. Hatta para birimlerinden bahsettik. Dikkat ediyorsunuz. Bitti mi? Bir de mol sayısının bulma işlemlerini anlatacağız. Bu terimleri, yani soruları iyi çözebilmeniz için bu bilgileri sağlam elde etmeniz gerekiyor. Mol sayısının bulma işlemleri.
Sayısını bulma işlemleri. Şöyle küçük problem yaşamayalım. İşlemleri. Evet. Mol sayısını bulma işlemleri. Mol sayısı dediğimiz şey neydi sevgili öğrenciler? N ile gösterilirdi. Bak. Mol sayısı dediği zaman bir kütle olarak bulabilirsin. 2 tanecik olarak sorulabilir mol sorusu. 3 hacim olarak sorulabilir. Evet. Mol sayısını bulma işlemlerinde 1 eğer kütle olarak soruyorlarsa N eşittir M bölü MA olarak bulunacaktır. Bu nedir? Kütle. Bu nedir? Az önce yazdım ya. 1 mol atomun ağırlığı, 1 mol molekülün ağırlığı diye. Dolayısıyla bu molekül ağırlığı yani molekül kütlesi. Atom da olabileceği için yani aynı zamanda neye eşittir? Mol kütlesi. Anlaşıldı mı ki sevgili öğrenciler? Mol kütlesi dediğim şey parantezler içerisinde yazılanlar. Oksijen 16, kükürt 32 gibi gibi gibi. Evet. N dediğim zaten mol sayısı. Tanecik dediğim şey N eşittir TS bölü Avogadro sayısı. Yani tanecik sayısı. Diyecek 3.01 çarpı 10 üzeri 23 tanecik kaç mol eder diyecek. Hemen siz Avogadro sayısını yazacaksınız. Avogadro sayısını yazacaksınız. Tanecik sayısını buraya, Avogadro sayısını buraya. Oradan da neyi bulacaksınız? Molü bulacaksınız. Evet. 3. Hacim. Hacim deyince bir durun. Hacimden söz ediyorsa hemen fazınızı belirteceksiniz. Ne faz olacak? Gaz fazı olacak. Gaz fazı olduktan sonra iki tane şart var. 1. Oda şartları. 2. Normal şartlar altında veya normal koşullar altında. İkisi de denir. Eğer oda şartları veriliyorsa bu şu demektir. Gaz maddelerin 1 molü her zaman 24,5 litredir. Normal şartlar altında gaz moleküllerin her zaman 1 molü 22,4 litredir. Evet. Oda şartlarında yani oda koşullarında 1 mol 24,5 litre. Normal şartlar altında 1 mol 22,4 litre. Pekala oda şartları ne demek? Oda şartları demek 25 Celsius ve 1 ATM demek. Unutma, gazlar için önemlidir bu. Normal şartlar altında da 0 santigrat derece yani 0 AT Celsius ve 1 ATM demektir. Evet. Mol sayısında burada formülünü bulma işlemlerinde N eşittir V bölü 24,5 derseniz oda şartlarındaki mol sayısını, N eşittir V bölü 22,4 derseniz oda şartlarında değil de normal şartlar altındaki mol sayısı bulma işlemi formülünü kullanmış olursunuz. Evet. Mol sayısı bulma işlemleri için de bu bilgilere hakim olmanız gerekiyor. Şimdi sevgili öğrenciler dedim ya size mol kavramı aslında kolaydır. Ama terimlere hakim olmanız lazım demiştim. Bakınız terimlere nasıl hakim olacağız.
Örnek ne vereyim? Azot vereyim. Azot. Burada azot atomunu verdim. Şurada da ne vereyim? Azot molekülünü vereyim. Biri atom, biri molekül. Evet, bunları maddede anlattık. Bu element, bu element, bu elementel atom, bu elementel molekül demiştik. İkisi de sonuçta element yalnız. Evet, herhangi bir element veya bileşik fark etmez. Bunları nasıl ifade ediyoruz? Yani oksijen atomunun atom ağırlığı 14'tür. Molekül ağırlığı da 28'dir. Yani buradaki atom ağırlığıyla buradaki molekül ağırlığını nasıl ifade ederek aynı kapıya çıkıyoruz? Bak, bak. 1 mol azot atomunun ağırlığı demiş olsam 14 demektir. N tane azot atomunun ağırlığı demiş olsam 14 gramdır. Bitti mi? Hayır. 1 atom gram azot atomunun, artık atom gram diyerek belirttik. Azotun ağırlığı desem de yeterli. Evet. Kısaltalım. Azotun ağırlığı yine 14 gramdır. Başka nasıl ifade edilir? 14 NAKB ne demektir? 14 gram demekti. Nereden bildim hocam? NAKB neye eşitti? 1 gram. 14 NAKB azot dese size ne olacak? Azot atom dese size ne olacak? Bu atomun ağırlığı 14 gram olmuş olacak. Evet, bunlar gibi ifade kullanılabilir. Başka, N2 için olarak söylersek 1 mol molekül N2'nin veya azot molekülünün ağırlığı. Evet. N tane azot molekülünün ağırlığı ne eşittir? 28'e. 1 molekül gram, 1 molekül gram N2'nin ağırlığı nedir dersem, bak aynı kapıya çıkıyor 28'e. Çünkü bunlardan problem yaşıyorsunuz. Bunlarda. Aynı şey aslında herkes bir molü çok iyi biliyor. Ama diğerleri gelince bu neydi ya deyip kalıyorsunuz. Kalmamanız için bunları sürekli tekrarlayacaksınız. Aynı zamanda 28 NAKB azot molekülünün molekülü dediğim zaman yine ne yapacaktır? 28 gramı bulmuş olacağız. Bunu da unutmuyoruz sevgili öğrenciler. Evet. Çünkü NAKB neydi?
1 gram demek. Yine bir ifadesini kullanalım. Evet. Atom da verse, molekül de verse bu terimleri eğer güzel irdelerseniz, her size verilen element ve bileşik için bunları yapıştırabilirseniz mol kavramındaki soruları okurken artık rahat rahat çözersiniz. Sıkıntı yaşamazsınız sevgili öğrenciler. Bitmedi. Biraz daha geniş bir örnekle bir bileşiğe bakıldığında olsun bu sefer neler anlamalısınız? Örnek ne verilsin? Ne verelim? 1 mol C4H8 bileşiği için olsun. Bak. Bu örnekten sonra herkes aklına gelen bileşiklerle benim gibi pratik yapmalı. Niye? Bu pratiği yaparsanız mol kavramında problem yaşamazsınız ondan. Bak. Şu bilgileri de vereceğim. Karbon 12, hidrojen 1. Bunu vermek zorunda. ÖSYM'de sorularda vermek zorunda. Şimdi bu bileşimi 1 mol olarak vermişim. Başka olarak vermiş olsam hep orantı kuracaktım. Şimdi özetliyorum. Bileşiğe baktınız. Kaç moldü? 1 mol. Yazıyorsunuz. Bu bir bileşik olduğu için 1 mol moleküldür. Sonra 1 mol molekülse n tane moleküldür de demektir bu. Evet. Bunları yazacaksınız. Sonra bak şimdi. Kaç mol karbon atomu içerir? 4 mol karbon atomu içerir. Kaç mol hidrojen atomu içerir? 8 mol hidrojen atomu içerir. Toplam kaç mol içerir? Toplam 12 mol atom içerir. Evet. Ne yaptım? 1 mol moleküldür, n tane moleküldür. Aynı kapıya çıkıyor. Yani bunlar için, şu bileşik için bu 5'ini de söyleyebilirim. Bitmedi. Devam. Kaç tane karbon atomu içerir? Bak. Kaç mol karbon atomu içerir? 4 mol. Kaç tane dediğim zaman bak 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 iyi bak. 1 mol n tane değil mi? Dedim ki kaç mol karbon atomu içerir? 4 mol. O zaman kaç tanedir? 4 n tanedir. Unutma. O zaman 4 n tane karbon atomu içerir. 8 n tane hidrojen atomu içerir. Toplam 12 n tane atom içerir. Bunlar da mol ile ilgili ifadeler. İçerileri yazdık. Bitti mi daha çok yazarız. Her bileşik içinde siz de bunları çıkartırsanız problem yaşamayacaksınız. Evet.
Sonra kaç gram karbon var? 12 gram karbon içerir. Değil mi? 1 molünde. 4 tane olduğu için çarpı 4, 48 gram karbon içerir. Evet. Normalde 1 gram hidrojen içerir. 1 hidrojen 1 gram hidrojen içeriyor. 8 tane olduğu için 8 gram hidrojen içerir bu bileşik için. O zaman toplam kaç gramdır bu bileşik? Toplam kaç gramdır? 56 gram C4H8 molekülüdür. Evet. Molekül kaç gramdır? 56 gramdır. Evet. Devam ediyorum. Oda şartlarında kaç litredir? Bak. Sana hacimden bahsediyorsa iki şeye bakacağım. Bundan sonraki videolarımda çok örnek çözeceğim mol kavramı ile ilgili. Dikkat ettireceğim, bu kısmı çok önemlidir. Bir gün bir gün anlatayım. Bir kız öğrencim denemeden çıktı, derecelikli bir öğrencimizdi. Hocam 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 işte kesinlikle bir soru yanlış. Kimyada 13'te 13 bekliyordum ama eski sisteme göre şu an 12 tane geldi. Hangisi yanlış hocam? Mol kavramı yanlış. Neden yanlış kızım? İşte hocam 1 mol gazın evet oda şartlarında hacmi 24,5 değil midir? Evet, oda şartlarında 1 mol gaz nedir? 24,5 litredir. Ama bizim verdiğimiz örnekte fazını gaz olarak belirtmemişiz. Fazını gaz olarak belirtmezsen kesinlik sorularında bunu ifade edemezsin. O zaman iki şeye bakacaksın. Bir, molüne, iki, fazına. Niçin bu ikisine bakacakmışım? Hacim için. Çünkü gaz fazı olmak şart. İki, molüne dikkat etmek şart. O zaman oda şartlarında 1 mol gaz kaç litredir bu? Gazımız 24,5 litredir. Normal şartlar altında 1 mol C4H8 gazı kaç litredir? 22,4 litredir. Evet sevgili öğrencilerim. Bu görmüş olduğunuz kaç tane yazdım bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet. 13 tane basamaktan bahsettim. Siz de H2O için, NH3 için, C2H5OH için, S2O3 için bir örnek daha verelim. C8H18 için. Siz de bu bileşik için bu 13 seçeneğin örneğini aynı bu şekilde yazmaya başlarsanız kesinlikle oturtursunuz.
Öncelikle ilk başlangıçta söylediğim gibi eğer temel bilgileri, esas kalıplarını ve bu şekilde anlattığımda bu örnekleri tekrarlayarak, pekiştirerek tekrarlarsanız mol kavramından soru kaçırmazsınız. Tabi bu bilgileri anlatmak yeterli oluyor mu? Hayır. Önemli olan pratiktir. Sonraki videolarımda da bol bol soru çözeceğiz sevgili öğrenciler. Mol kavramı aslında neymiş? Kolaymış. Zor olan neymiş? Birden fazla terim aynı kapıya çıkması. Hepsini ifade ettim. Lütfen tekrar baştan izleyin. Sonra soruları çözmeye devam edin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.